Eşsiz Mesih. Mesih'in Hizmeti.
أعزائي، من فوق جبل أربيل العالي الذي يطل على بحيرة طبرية من الجهة الشمالية، أريد أن أتحدث في هذه الحلقة عن خدمة يسوع المسيح.
Sevgili dostlar, Taberiye Gölü'ne bakan kuzeydeki Akbel Dağı'ndan programımızı açıyoruz. Bugün İsa Mesih'in hizmetinden bahsedeceğim.
هذا المكان مناسب لأن المسيح مكتوب عنه كان يذهب إلى جبل عالي وينفرد ويصلي إلى الله الآب.
Burası konumuza çok uygun. Çünkü Mesih sık sık yüksek bir dağa gidip Baba Tanrı'ya ıssızlıklar içinde dua ederdi.
وهذه المنطقة حافلة لأن المسيح كان يتجول في تلك المنطقة.
Mesih bu bölgenin etrafında çok vakit geçirmiştir.
من الجهة الشمالية تستطيع أن ترى كفر نحوم، المنطقة اللي عاش فيها، علم وصنع المعجزات الكثيرة، ولا سيما حول بحيرة طبرية.
Kuzeyde Kefernahum şehrini görebilirsiniz. İsa bu şehirde yaşadı, öğretti ve özellikle Taberiye Gölü'nün etrafında birçok mucize yaptı.
أنا بشجعك أنك تشاهد هذه الحلقة، راح تكون بركة لحياتك.
Sizleri bu bölümü izlemeye davet ediyorum çünkü öğrendikleriniz yaşamlarınız için bereket olacaktır.
عزيزي، أصلي أنه هذه الخدمة تكون أيضا استفادة روحية لك. إذا عندك أي سؤال أو أي استفسار يمكنك أن تتصل أو تكتب لنا.
Sevgili dostlarım, bu hizmetten ruhsal anlamda faydalanmanız için dua ediyorum.
سأعود بعد قليل.
Kefernahum. Eşsiz Mesih. Mesih kimdir? Sevgili izleyiciler, Kutsal Kitapta adı geçen tarihi yerleri ziyaret ederek Mesih'in eşsiz yaşamı hakkında bilgi sahibi olmak için bizi izlemeye devam edin. Hep birlikte İsa'nın yaşamı ve öğretişlerinin muhteşemliğini keşfedelim. Aynı zamanda İsa'nın gücü sayesinde yaşamları değişen insanların tanıklıklarını dinleyeceğiz. Yeni serimiz Eşsiz Mesih'i seyretmeye devam edin. Mesih'in Hizmeti.
أعزائي، من مجمع كفر نحوم أريد أن أتحدث في هذه الحلقة عن خدمة يسوع المسيح.
Sevgili dostlarım, Kefernahum şehrindeki havradan İsa Mesih'in hizmeti hakkında konuşmaya devam ediyoruz.
كانت خدمة متميزة فريدة، ولا سيما حدثت معظمها حول بحيرة طبرية، ولا سيما هنا في كفر نحوم التي تعتبر وطنه الثاني.
Kefernahum çok özel bir şehirdir. Çünkü burası İsa'nın ikinci evi sayılır. Özellikle Taberiye Gölü'nün çevresinde çok sayıda mucize yapmıştır.
نحن نعلم أن يسوع المسيح عاش وترعرع في مدينة الناصرة إلى سن الثلاثين، وابتدأ خدمته في سن الثلاثين، لأن هذا هو هو السن اللي بيبتدي فيه الخدمة بعد التدريب حتى يكون عنده الكفاءات والاحترام والتقدير.
İsa Mesih'in Nasıra'da büyüdüğünü ve otuz yaşına kadar orada yaşadığını biliyoruz. İsa hizmetine otuz yaşında başladı. Çünkü Yahudi geleneklerine göre bir kişi ancak otuz yaşından sonra yetişkin sayılıp eğitimi sonlanarak saygı ve itibar görürdü.
هذا ما كان يفعله الرابيين اليهود قديما. بعد هذا نقرأ أن المسيح اعتمد على يدي يوحنا المعمدان في نهر الأردن، وتجرب من إبليس في الصحراء في منطقة الجنوب، ثم عاد وعاش في الناصرة.
Geçmişte Yahudi öğretmenler de böyle yaparlardı. Mesih, Yuhanna tarafından Şeria ırmağında vaftiz edildikten sonra güneydeki çölde İblis tarafından denendi.
وفي أحد الأيام وقف في مجمع الناصرة ودفع إليه سفر إشعياء، اقتبس من هذا السفر إصحاح واحد وستين قائلا: روح الرب علي لأنه مسحني لأبشر المساكين، أرسلني لأشفي المنكسري القلوب.
Sonra Mesih Nasıra'ya döndü. Bir gün Nasıra'daki havrada oturan İsa'ya okuması için Yeşaya'nın kitabını verdiler. İsa Yeşaya altmış birden alıntı yaptı. Şöyle söyledi: Egemen Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjde iletmek için meshetti.
عندما تحدث عن جوهر بل طبيعة ونموذج خدمته، تعجبت الناس في مجمع الناصرة من كلمات النعمة التي خرجت من فم يسوع المسيح.
Tutsaklara serbest bırakılacaklarını, körlere gözlerinin açılacağını duyurmak için, ezilenleri özgürlüğe kavuşturmak ve Rabbin lütuf yılını ilan etmek için beni gönderdi. Sonra kitabı kapattı, görevliye geri verip oturdu.
لكنه عندما قال أن اليوم قد تمت في مسامعكم، أي أعلن بكل وضوح وبكل صراحة أنه هو المسيح المنتظر، هو المسيح.
Havradakilerin hepsi dikkatle ona bakıyordu. İsa, dinlediğiniz bu yazı bugün yerine gelmiştir diye konuşmaya başladı.
غضبوا وأرادوا أن يدفعوا يسوع ويلقوه من حافة الجبل، لكن بمعجزة اجتاز المسيح من وسطهم وجاء إلى كفر نحوم وعاش حول بحيرة طبرية، وكان يخدم في هذا المكان.
İsa bunu yaparak açık ve net olarak beklediğiniz Mesih benim dedi. İnsanlar kızgınlıkla yerlerinden fırladı ve İsa'yı bir uçurumdan aşağı atmaya kalktılar. Ama Mesih mucizevi bir şekilde aralarından yürüyerek çıktı. Ve Taberiye Gölü'nün yanındaki Kefernahum şehrine gelerek burada hizmetine devam etti.
خدمة يسوع كانت شاملة، تشمل كل النواحي، كانت تشمل الناحية الروحية، النفسية والعقلية والجسدية.
İsa'nın hizmetinin kapsamı çok büyüktü. Hizmetinin ruhsal, psikolojik ve zihinsel yanları vardı.
يقول عن الكتاب المقدس يسوع الذي من ناصرة الجليل كيف مسحه الله بالروح القدس والقوة الذي جال يصنع خيرا ويشفي جميع المتسلط عليهم إبليس، لأن الله كان معه.
İncil'de şöyle yazar: Tanrı'nın Nasıralı İsa'yı nasıl kutsal ruhla ve kudretle meshettiğini biliyorsunuz. İsa her yana dolaşarak iyilik yapıyor, iblisin baskısı altında olanların hepsini iyileştiriyordu. Çünkü Tanrı onunla birlikteydi.
خدمة يسوع هي بتعبر عن نفس الرسالة اللي تكلم فيها بمنطقة الناصرة، أنه جاء ليبشر المساكين، جاء ليشفي المنكسري القلوب، جاء ليحرر الناس من تأثير بل سلطة بل قوة الخطية على حياتهم.
İsa'nın hizmeti Nasıra'da halka söylediği konuları içeriyordu. İsa yoksullara müjde iletmeye, tutsakları serbest bırakmaya ve yaşamlarında günahın gücü altında ezilenleri özgür bırakmaya gelmişti. Bu yüzden kutsal kitap İsa'nın hizmetinin amacı için şöyle diyor: Nitekim insanoğlu kaybolanı arayıp kurtarmak için geldi.
من أجل هذا يقول عنه الكتاب المقدس عن هدف إرساليته أنه جاء ابن الإنسان قد جاء لكي يطلب ويخلص ما قد هلك.
Aynı şekilde Elçi Yuhanna da İsa için insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldi demiştir.
أو كما يقول عنه البشير يوحنا أنه جاء ليعطي حياة وحياة أفضل.
Aslında bu ayette İsa bir hırsızla, yani çalmaya gelen iblisle kendini karşılaştırıyor ve hırsız ancak çalıp öldürmek ve yok etmek için gelir.
الواقع يضع مقارنة أن السارق أي إبليس يأتي ليسرق ويذبح ويهلك أنفس الناس، أما أنا أتيت لتكون لهم حياة وليكون لهم أفضل.
Bense insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim diyor.
جاء يسوع المسيح كما يقول عن الكتاب ليسترد المسلوب.
Kutsal kitabın da dediği gibi İsa Mesih kaybolanları bulmaya gelmiştir.
جاء المسيح لكي ينقض بل يدمر أعمال إبليس.
Mesih, iblisin oyununu yok etmek için gelmiştir.
جاء يسوع لكي يشهد للحق ولكي يتمم مشيئة الآب.
İsa gerçeğe tanıklık etmek ve babasının arzusunu yerine getirmek için gelmiştir.
دائما كان مركز على الهدف، على الرسالة والإرسالية.
Her zaman amacına, mesajına ve hizmetine odaklanmıştır.
أحد الأيام قال للتلاميذ: طعامي أن أعمل مشيئة الذي أرسلني وأتمم عمله.
İsa bir gün öğrencilerine şöyle dedi:
هذا هو عمل المسيح، هذه هي مشيئة الله من أجل المسيح، هذا هو البرنامج الإلهي، المخطط الإلهي، طبعا الرسالة الإلهية، التكليف الإلهي.
Benim yemeğim, beni gönderenin isteğini yerine getirmek ve onun işini tamamlamaktır. Bu İsa'nın işi ve Tanrı'nın Mesih için olan arzusudur.
جاء يسوع خصيصا من أجلك ومن أجلي.
Bu tanrısal bir tasarı ve tanrısal bir mesajdır.
أحب الآية التي تقول أن ابن الإنسان لم يأتي ليخدم بل ليخدم وليبذل نفسه فدية عن كثيرين.
İsa senin ve benim için gelmiştir. Çok sevdiğim bir ayet var. Çünkü insanoğlu bile hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye ve canını birçokları için fidye olarak vermeye geldi.
يسوع هو المثال الأعلى والأسمى في الخدمة، حيث نتعلم دروس كثيرة منه.
İsa tarih boyunca örnek alınabilecek en önemli kişidir. Sevgili dostlarım, konuşmamıza az sonra devam edeceğim.
أواصل حديثي بعد قليل، عزيزي ابقى معي.
Bizi izlemeye devam edin.
Mesih yaşamınızdaki zorluklarda sizin yüreklerinize nasıl dokundu?
Günah içinde bir alkolik olarak yaşam sürerken Mesih'i tanıdım ve onu hayatıma kişisel kurtarıcım olarak aldım. Ve Tanrı beni alkolizmin pençesinden kurtardı. Yeni bir yaşam ve alkolü reddetme gücünü verdi bana. Ve ben Mesih'i tanıdığım için gerçekten çok mutluyum.
Mesih bize güç verir. Hayatımızdaki zorluklarla karşılaştığımızda bizi anlar ve her zaman bir ümit olduğunu gösterir.
Mesih zorluklarla karşılaştığımda hep yanımda oldu. İmanımın en başlarında çok sorunlarım vardı. Hatta bugün bile bazı zorluklarla karşılaşıyorum. Bu zor durumlarda Tanrı'da yaşarsanız O sizi asla terk etmez ve bırakmaz. Her zaman huzur verir. Zor durumlarımda hep dua ederim ve Tanrı'ya sığınırım. Tanrı da her zaman bana yardım eder.
Eşsiz Mesih.
عزيزي، أواصل حديثي عن خدمة يسوع المسيح مجمع كفر نحوم.
Sevgili izleyiciler, İsa Mesih'in Hizmeti hakkındaki konuşmamıza devam ediyorum.
عندما رفض من شعبه من أهل الناصرة، جاء وسكن في منطقة كفر نحوم.
Şu an Kefernahum'daki Havra'dayım. İsa Nasıra'da reddedilince Kefernahum'a geldi ve burada yaşadı.
في هذا المكان اكتشفوا عدة أشياء التي تؤكد صحة الكتاب المقدس.
Bu bölgede yapılan kazılarla kutsal kitabın yazdıkları kanıtlanmıştır.
هذا المجمع، مجمع كفر نحوم اللي أنا موجود فيه حاليا، يعود تاريخه إلى القرن الخامس الميلادي.
Kefernahum'da bulunan ve şu anda bulunduğum Havra beşinci yüzyılda inşa edilmiştir.
طبعا مبني من الأحجار الكبيرة البيضاء، لكن المنطقة كلها منطقة براكين أو تقع في الشق السوري الأفريقي غور الأردني.
İnşaatta büyük beyaz taşlar kullanılmıştır. Aslında tüm bu çevre volkanik kayalarla doludur. Burası Afrika-Suriye açıklığı veya başka deyişle Şeria Irmağı Vadisi'ndedir.
فالحجارة في هذا المكان حجارة بازلتية سوداء. فهذا المكان بني على المجمع الأساسي والرئيسي، والأساس ما زال موجودا حتى يومنا هذا.
Bu bölgedeki taşlar siyah bazalt taşlarıdır. Bu bina eski Havra'nın üstüne inşa edilmiştir.
فالمجمع هو كان حياة كل إنسان يهودي، كان يأتون إلى مجمع عدة مرات في الأسبوع، يوم الثلاثاء والخميس والسبت، كانت تقرأ أسفار من الكتاب المقدس، وكان يقوم أحدهم بتفسير الآيات، وبعد هذا الوعظ والأسئلة، ثم يجتمعون إلى مجامع أو مجالس صغيرة حتى يواصلوا التعليم.
Orijinal temel kalıntıları bugün bile görülebilmektedir. Havra her Yahudinin yaşamında önemli bir yer teşkil ederdi. Haftanın birkaç günü havraya gelirlerdi. Salı, Perşembe ve Cumartesi günleri burada toplanırlar. İçlerinden bir tanesi kutsal kitaptan ayetler okuyarak bunları diğerlerine açıklardı.
أيضا في هذه المنطقة اكتشفت الحفريات أنها كانت مدينة عظيمة، كما تنبأ المسيح عن خرابها، كانت عبارة عن أبنية وأبراج ومنطقة مجمع كبير، لكنها في هذه الأيام أنقاض وحطام، تؤكد على صحة الكتاب أنها لم تبنى بعد.
Bundan sonra vaaz verilir ve sorular sorulurdu. Sonra küçük gruplara ayrılarak ders çalışırlardı. Aynı zamanda buradaki kazı çalışmaları Kefernahum'un büyük bir şehir olduğunu ispatlamıştır. Mesih burasının yok edileceği hakkında kehanette bulunmuştu.
اكتشاف ثاني، اكتشفوا بيت بطرس اللي كانت موجود فيه المسيح، اللي شفى منه حماة بطرس، وبني بشكل وتوسع هذا المكان، فأصبحت كنيسة للمؤمنين بالقرن الثاني والثالث والرابع في أيام البيزنطيين.
Eskiden bu şehir binalar ve kulelerle doluydu. Çok büyük bir havrası vardı. Ama bugün burada sadece eski kalıntılar mevcuttur. Bu bile kutsal kitabı onaylamaktadır. Hiçbir zaman tekrar inşa edilmedi.
ثم اكتشفوا حجر أو عمود لواحد من عائلة متى قدم تقدمة لبناء هذا المجمع.
Yapılan kazılarda Petrus'un evi bulundu. Mesih bu evde kalırken Petrus'un kayınvalidesine şifa vermişti.
بالواقع أنه يسوع المسيح جاء إلى هذا المكان لتتميم النبوة أن أرض زبولون ونفتالي رأت نور المسيح.
Petrus'un evi bir kilise şeklinde yapılmış. iki, üç ve dördüncü yüzyıllarda büyütülerek imanlılar için bir kiliseye dönüştürülmüş.
هذه الأسباط التي واجهت السبي الآشوري قبلا سنة سبعمئة واثنين وعشرين قبل الميلاد، هي المنطقة التي عاينت وشاهدت معظم معجزات يسوع المسيح وتتميم النبوة في إشعياء إصحاح تسعة تمت في إنجيل متى الإصحاح الرابع.
Ayrıca bu şehirde Matta'nın ailesine ait olan bir ev kalıntısı bulundu. Matta bu havranın yapılmasına bağışlarla katkıda bulunmuştu. Aslında İsa Mesih'in buraya gelmesindeki amaç Zebulun ve Naftali toprakları hakkındaki kehaneti doğrulamaktı.
جاء يسوع المسيح إلى هذه المنطقة. ثم هذه المنطقة كانت حافلة بالسكان.
Buradaki kişiler Mesih'in ışığına tanıklık edeceklerdi.
حول بحيرة طبرية كان في تسع مدن وحوالي مئتين قرية.
Bu oymaklar İsa'dan önce yedi yüz yirmi iki yılında Asur sürgününü yaşadılar.
وعدا عن ذلك كان الشارع الرئيسي أو الطريق الرئيسي الذي يسمى فيا مارس، الذي كان يربط من أشور أو العراق قديما إلى مصر، كان يمر بجانب هذه المنطقة.
Bu oymakların bölgesinde yaşayanlar İsa Mesih'in yaptığı birçok mucizeye tanıklık ettiler. Yeşaya kitabının dokuzuncu bölümünde yer alan kehanet, Matta'nın müjdesinin dördüncü bölümünde yazılı olduğu üzere İsa Mesih'in buraya gelmesiyle gerçekleşti.
والمنطقة كانت سالمة أو هادئة نوعا ما، لأنها كانت تحت حكم هيرودس فيليبوس ابن هيرودس الكبير، وكانت المنطقة هادئة أمنيا.
Bu bölge ve Tiberiye Gölü civarı çok kalabalıktı. Dokuz şehir ve iki yüz köy vardı.
فجاء المسيح واختار الموقع الاستراتيجي وابتدأ خدمته من هذا المكان، وابتدأ ينشر دعوته ورسالته أيضا في هذا المكان.
Via Maris denilen ana yol Suriye'yi ve Irak'ı Mısır'a bağlardı ve bu bölgeden geçerdi. Bu şehir Herodes Filippi tarafından yönetildiği için diğer yerlere göre daha huzurlu, güvenli ve sakindi.
خدمة يسوع المسيح كما ذكرت جوهرها بعبر عن النعمة، عن المحبة، عن الرحمة والحنان أيضا.
Filippi Büyük Herodes'in oğluydu. Mesih işte bu stratejik yeri hizmetine başlamak için seçti.
عزيزي المشاهد، سأواصل بعد قليل.
Buradan çağrısı ve mesajı yayıldı.
رسالة يسوع المسيح أو خدمة يسوع كانت خدمة الرجاء، الحرية للمأسورين الذين.
Sevgili dostlarım, İsa Mesih'in hizmetinin amacı tutsaklara ümit ve özgürlük getirmektir.
Eşsiz Mesih.
Mesih yaşamınızdaki zorluklarda sizin yüreklerinize nasıl dokundu?
Mesih zor günlerimizde bizden ne yapmamızı istediğini söylemiştir. Ben yaşamımda zorluklarla karşılaştığımda Tanrı'nın bana doğru cevabı vereceğini iyi bilirim. O zamanlarda Mesih'in beni ayağa kaldıracağını ve beni kurtaracağı ümidini taşırım hep.
Dua ve oruçla Mesih'le iletişim içinde olurum. Eğer alçak gönüllülükle önünde eğilirsem onunla iletişimde olacağımı bilirim.
Bunu yapmazsam iletişim içinde olamam. Çok zor durumlar karşısında her şey karanlık bile gözükse Mesih'le bir ümidimiz var.
Eşsiz Mesih.
عزيزي، أواصل حديثي عن خدمة يسوع المسيح من مجمع كفر نحوم.
Sevgili dostlarım, İsa Mesih'in hizmetini anlatmaya Kefernahum'daki havradan devam ediyorum.
ذكرت عن جوهر الخدمة: المحبة، النعمة، الحنان، الأحشاء والرأفات.
Size daha önce İsa'nın hizmetinin özünün sevgi, lütuf ve merhamet olduğunu söylemiştim.
لكن خدمة يسوع المسيح كانت مميزة وفريدة لأنها كانت ممسوحة من الله مسحة إلهية.
Ama İsa Mesih'in hizmetini eşsiz kılan şey, bu hizmetin Tanrı tarafından verilmiş olmasıdır.
هذه كلمات يسوع المسيح في مجمع الناصرة عندما قال: روح الرب علي لأنه مسحني لأبشر المساكين.
Bu sözleri İsa Mesih Nasıra'daki havrada söyledi. Egemen Rabbin ruhu üzerimdedir.
فالمسحة كانت مسحة إلهية، مسحة من فوق.
Çünkü o beni yoksullara müjde iletmek için meshetti.
في القديم كانوا يمسحون الكهنة والملوك بالزيت، أما يسوع المسيح فدعوته من فوق، الذي يأتي من فوق هو فوق الجميع، ومسحته مسحة إلهية ممسوح من الله كما تنبأ عنه إشعياء في الإصحاح الحادي عشر: يحل عليه روح الرب، روح الحكمة والمعرفة والفهم والمشورة أيضا.
Bu hizmet Tanrı tarafından yukarıdan verilmiştir. Geçmişte rahip ve kralları yağla meshederlerdi. Ama İsa Mesih'in çağrısı göklerdendi. Yukarıdan gelen herkesten üstündür. İsa Tanrı tarafından meshedildi. Yeşaya peygamber ondan şöyle bahsediyor. Rabbin ruhu, bilgelik ve anlayış ruhu, öğüt ve güç ruhu, bilgi ve Rab korkusu ruhu onun üzerinde olacak.
وهذا واضح من خلال خدمة وحياة يسوع المسيح، فمسحته مسحة إلهية.
Bunlar İsa Mesih'in yaşamında ve hizmetinde açıkça görülür.
أما نموذج خدمة يسوع فهو النموذج الحقيقي اللي على كل إنسان أنه يتبع خطواته ويتبع مثال الرب يسوع المسيح.
Onun meshedilişi tanrısaldır ve İsa'nın hizmeti gerçek bir örnektir.
خدمة يسوع المسيح للإنسان الكامل كما ذكرت، للإنسان الكامل أي نفسا وجسدا وروحا وعقلا.
Herkes İsa Mesih'i yaşamlarına örnek olarak almalıdır. İsa Mesih'in hizmeti bahsettiğim gibi insanın ruhu, vücudu ve aklı içindir.
برنامج يسوع المسيح كان مزدحما، كان يبتدئ من أول النهار بالصلاة، بالشركة والعلاقة مع الله الآب، ثم كان يبتدئ بالخدمة.
İsa Mesih'in hizmeti çok yoğundu. Güne erkenden dua ederek başlardı. Baba Tanrı ile beraber vakit geçirirdi.
يقول عنه الكتاب المقدس أنه كان يعلم بالمجامع، أي أنه كان يأتي إلى هذه المجامع ويعلم كلمة الله.
Sonra hizmetine başlardı. Kutsal kitap bize İsa'nın havralarda ders verdiğini anlatıyor. Bu havralara giderek Tanrı'nın sözünü öğretirdi.
ثم يقول عنه الكتاب عن خدمة يسوع كان يكرز ببشارة الملكوت، فهو الكارز الذي كان يكرز في كل مكان، والرسالة هي اقترب ملكوت الله.
Sonra kutsal kitap İsa için şöyle diyor. Buralardaki havralarda öğretiyor, göksel egemenliğin müjdesini duyuruyordu. İsa her yerde öğretmeye devam etti.
ثم خدمة يسوع المسيح ليس فقط التعليم والكرازة، لكنه جاء لينقض أعمال إبليس، ليدمر مملكة إبليس.
İlettiği mesaj Tanrı'nın egemenliğinin yakın oluşuydu. İsa Mesih'in hizmeti sadece öğretmekle ilgili değildi ama o aynı zamanda İblisi alt ederek kurmaya çalıştığı krallığı yok etmeye gelmişti.
كان يحرر الناس ليس فقط من سلطان الخطية، لكن من سلطة ومن الأرواح الشريرة.
İnsanları sadece günahın tutsaklığından kurtarmıyordu.
في كل مكان كان يذهب إليه كان يخرج الأرواح الشريرة.
Aynı zamanda iblisin egemenliğinden ve cinlerden de kurtarıyordu.
لكن خدمة أخرى تتميز في حياة يسوع المسيح، مكتوب عنه كان يجول يصنع خيرا ويشفي جميع المتسلط عليهم إبليس، لأن الله كان معه.
Gittiği her yerde cin kovdu. Hizmetinin bir başka yönü de budur. Kutsal kitap şöyle yazıyor. İsa her yanı dolaşarak iyilik yapıyor, iblisin baskısı altında olanların hepsini iyileştiriyordu.
فكان يصنع أعمال الرحمة والخير.
Çünkü Tanrı onunla birlikteydi.
في أحد الأيام قريب من هذا المكان أشبع آلاف.
İsa merhamet ediyor ve iyilik yapıyordu. Bir gün buraya yakın bir yerde binlerce kişinin karnını doyurdu.
كان يهتم باحتياجات الإنسان بالكامل، كان يحب الإنسان، كان يعرف ما في داخل الإنسان.
İnsanların her türlü ihtiyacını önemsedi. İnsanları sevdi ve düşüncelerini anladı.
تعليمه كان يريح الناس، ليس كالكتبة والفريسيين.
İsa'nın sözleri, Ferisi ve din öğretmenleri dışında kalan insanların yüreklerine su serpti.
تعليمه وخدمته كانت تعطي الراحة للناس. اللي بيميز شخصية المسيح أنه كان عنده الفطنة والإدراك، كان يعرف ما في قلوب الناس ويتعامل ويتفاعل معه.
Öğretişleri ve hizmetiyle insanlara teselli verdi. Mesih'i diğerlerinden ayıran bir başka özellik de insanların bakış açılarını sezmesidir.
شخصية يسوع المسيح كان سهل الوصول إليه، لم يرد أي إنسان خائبا، كان يهتم باحتياجات الناس، كل شخص جاء له اتعامل معه.
İnsanlar Mesih'e her zaman kolayca ulaşabilmişlerdir. Kimseyi geri çevirmemiştir. İnsanların ihtiyaçlarına önem vermiş ve ona gelen herkesle ilgilenmiştir.
ما بنسمع عن أي إنسان أجى ليسوع المسيح والرب يسوع رفضه.
İsa Mesih'e gelip de İsa tarafından geri çevrilmiş olan hiç kimseyi bilmiyoruz.
كان حتى الأطفال والنساء وعامة الناس، حتى أنه كان يجلس مع الخطاة والعشارين الذين يجمعون الضرائب.
Ne çocukları, ne kadınları, ne vergi memurlarını, ne de günahın dibine batmış günahkarları geri çevirdi.
بالواقع هنا في كفر نحوم دعا واحد اسمه متى أو لاوي أن يكون واحد من تلاميذه، فترك كل شيء وتبعه.
Aslında tam bu şehirde Kefernahum'da Matta veya Levi isminde birini öğrencisi olmaya çağırdı. Matta işte bu şehirde her şeyini bırakarak İsa'yı takip etti.
وهذا كان عشار يجمع الضرائب، أي أنه كان منبوذا ومرفوضا من المجتمع اليهودي، لأنه يعتبر عميل للإمبراطورية الرومانية.
Matta bir vergi memuruydu. Yahudi toplumu onu günahkar olarak görerek dışlamıştı. Çünkü toplumun gözünde Matta Romalıların ajanıydı.
كانت خدمة يسوع شاملة متعددة وتلمس احتياج الإنسان الداخلي.
İsa'nın hizmeti çok kapsamlıydı. İnsanların ruhsal ihtiyaçlarıyla ilgiliydi.
ابقى معي عزيزي المشاهد، سأواصل خدمتي بعد قليل.
Sevgili izleyiciler, az sonra devam edeceğiz.
Mesih'in etkisi.
Ben de birçok Müslümanın Müslüman olduğu şekilde ailemden Müslümanlığı miras aldım. Bu benim seçimim değildi. İsa hakkındaki bilgim İslam'ın bana öğrettiği kadardı. O sadece bir peygamberdi. Benim için Hristiyanlık yanlıştı ve İsa kesinlikle Tanrı değildi. Sadece insanlara diğer peygamberler gibi ümit veren bir insandı. Tıpkı Musa, Davut ve Yakup gibiydi. Bu bilgileri tartışmak ve reddetmek gibi bir seçeneğim yoktu. Karşı bir fikri düşünemezdik bile.
ولم يكن لي فرصة أن أن أناقش أو أن أعترض على هذا، فكل شيء إجباري أنه يواجه الحقيقة.
İsa Mesih'i bir yabancıdan öğrendim. Bu kişi aslında benim ülkem dışındaki bir başka Müslüman ülkede yaşıyordu.
الرأي الآخر كان مغير.
Bana İsa Mesih'i tek cümlede Tek cümlede özetledi.
أنا عرفت الرب يسوع خلال شخص غير عربي
Tanrı seni seviyor ve senin için dua ediyorum dedi.
ولم يكن في بلدي وفي بلاد متعصبة إسلامية،
Bundan önce kaybolmuştum. Aklım karışmıştı ve doğruluğa açtım. Ufak tefek şeylere tutunuyordum.
وقدم لي الرب في كلمة واحدة أنه الرب يحبك، أنا سأصلي.
Ama bu sözler yaşamımın kaynağı oldu ve İsa Mesih'i tanımamı sağladı.
بعد كنت في حالة من والجوع، كنت عايش حياة، ولكن هذه كانت المفتاح بداية تعرفي على الرب المسيح.
İsa Mesih hayatıma girdikten sonra inanılmaz bir şekilde tamamen değiştim. Nasıl mı yaşıyordum?
ولكن بعد
Bunu size anlatabilmem bile mümkün değil.
حياتي بالكامل أنا كنت الآن
Bu adam tamamen inanmış bir şekilde bana Tanrı seni seviyor ve senin için dua ediyorum demişti.
عايش، ولكن ما أستطيع أن أوصف لك هذا الشيء أبدا.
İlk önce onunla dalga geçtim ve keşke
قال لي جاءني هذا الرجل
bana bir iş verseydi diye düşündüm.
ثقة
Veya iş değil de en azından para verseydi de bu şekilde bu şekilde benimle konuşmasaydı dedim kendi kendime.
الرب أنا سأصلي، هذا الشيء استهزأ، بدل أن تعال معي وأساعدك أعطيك معي، يقول لي كلام، ولكن كانت بداية لحياة.
Ama bu sözler benim için yeni bir yaşamın başlangıcı oldu. O sözler hala, hala kulaklarımda çınlıyor.
Kapanış sözleri.
يسوع المسيح هو المثال الأعلى والأسمى، فهو القائد الخادم، هو الراعي الصالح الذي يبذل نفسه عن الخراف، هو الذي يجول ويتحنن على الناس، يشفق عليهم.
İsa Mesih örnek alınabilecek en büyük modeldir. Hizmetkar bir önderdir. İsa yaşamını koyunları için feda etmekten çekinmeyen iyi çobandır. İsa merhamet içinde insanları acıyarak dolaşırdı.
هو كما يقول عنه الكتاب صديق الخطاة، أي كان يهتم بهم لكي يخلصهم ويرجعهم إلى الله.
Kutsal kitap onun için günahkarların dostu diye yazar. O, günahkarları kurtarmak için onlara merhamet etti.
هو المحرر الأعظم الذي يحرر من سلطة الخطية، من تأثيرها وقوتها أيضا.
Onları Tanrı ile bir araya getirmek istedi.
خدم خدمته كانت تتميز أيضا بالشفاء.
İsa bizleri günahın pençesinden, gücünden ve etkisinden kurtardı.
قال: أرسلني لأشفي المنكسري القلوب.
İsa'nın hizmeti aynı zamanda şifa vermekti.
كم من القلوب التي انكسرت بسبب الخطية.
Kırılmış kalpleri onarmaya geldi.
جاء إلى عالم مليء بالظلم، مليء باليأس، مليء بالبؤس والفقر والجهل، مملوء بالخطية، عالم ضال محتاج أن يسترد، ضائع لا يعرف شماله من يمينه.
Günah birçok kalbi kırmıştı ve İsa karanlık, acı, ümitsizlik, fakirlik ve cahillik dolu olan bir dünyaya gelmişti. Doğru olanı yanlıştan ayıramayan kayıp bir dünyaya yol göstermeye geldi.
جاء, جاء إلى بشرية تتخبط بكل أنواع الخطية، الظلمة والعمى الروحي.
İsa, günahın her türlüsüne tutsak olmuş bir dünyaya geldi.
جاء المسيح ليعالج الجسد والنفس والروح أيضا.
İnsanlar ruhsal olarak kördüler. Mesih geldi ve vücuda ve ruha şifa verdi.
كم من القلوب التي انكسرت وتحطمت بسبب الخطية.
Günah yüzünden kalpler kırılmış ve tutsak edilmişti.
فرسالة يسوع المسيح قال: أرسلني لأشفي المنكسري القلوب.
İşte İsa böyle bir dünyaya tutsak olan kalpleri özgür kılmaya geldi.
رسالة يسوع المسيح أو خدمة يسوع كانت خدمة الرجاء، الحرية للمأسورين الذين استؤسروا بعذاب إبليس والخطية وأصفاد وقيود العبودية.
İsa Mesih'in hizmeti ve mesajı, iblisin zulmü sayesinde tutsak edilerek zincirlerle bağlanıp işkence edilen kalplere ümit ve özgürlük verdi. Mesih, körlerin gözlerini açtı, ölüleri diriltti ve her türlü ihtiyacı karşıladı.
جاء المسيح ليسترد البصر والبصيرة في آن واحد. كان يفتح عيون العمي، يقيم الموتى، يشبع الاحتياجات بكل احتياجاتها، أشبع النفس البشرية.
İnsan ruhunu tatmin etti. Kutsal kitabın yazdığı üzere İsa Mesih, özgürlük yılında dünyaya geldi. Bir yıl boyunca mutluluk ve sevinçle kutlamalar yapalım diye bizleri günahın tutsaklığından özgür kıldı.
جاء يسوع المسيح كما يقول عنه في الكتاب سنة اليوبيل أي سنة الاسترداد، أن يحرر من الخطية، من العبودية، أن تكون سنة هتاف وعيد وفرح.
Varlığından neşe duyalım diye bizlere sevinç ve huzur verdi.
جاء لكي يكون لنا السلام والفرح الداخلي لكي نتمتع بحضوره.
İsa Mesih öğrencilerini aynı hizmeti sürdürmek için yolladı. Evet, günümüzde her imanlının vermesi gereken hizmet işte bu ruhsal ve fiziksel hizmettir.
يسوع المسيح أرسل التلاميذ أن يواصلوا بنفس المأمورية وفي نفس الخدمة. نعم، إن خدمة المؤمنين في هذه الأيام تشمل كل شيء، النفس والجسد والروح.
İsa Mesih dün neyse bugün de yarın da aynı olacaktır. İsa hala tutsakları özgür kılıyor.
ويسوع المسيح هو هو أمسا واليوم وإلى الأبد، ما زال يحرر، ما زال يشفي من الخطية، ما زال يحرر من قيود العبودية.
Günahın etkilerine şifa veriyor ve kölelikten bizleri azat ediyor. İsa Mesih insan ruhuna şifa vermek için geldi.
جاء يسوع المسيح ليشفي النفس البشرية.
Sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, size bir soru sormak istiyorum.
عزيزي المشاهد، دعني أسألك في الختام، هل أنت محطم بسبب الخطية؟
Günaha tutsak mısınız? Ümitsizlik içinde mi yaşıyorsunuz? Herhangi bir sebepten kalbiniz mi kırık?
هل تعيش بخيبة أمل؟ هل تعيش وأنت قلبك مكسور لسبب ما؟
İsa Mesih yaşıyor ve kalbinizin kapısını çalıyor.
يسوع المسيح حي، يقرع على باب قلبك.
İhtiyaçlarınızı biliyor ve sizler için endişeleniyor.
إنه يعرف احتياجك ويعرف اهتمامك أيضا.
İsa sizi seviyor ve O özellikle sizler için geldi.
إنه يحبك، إنه يهتم بك، إنه جاء خصيصا لك.
Şu an kalbinizin kapısında duruyor. Onu bekletmeyin.
دعني أقول في الكلمات الأخيرة أنه واقف الآن على باب قلبك، لا تؤجل.
İsa'nın hizmeti geçmişte neyse hala aynıdır. Çünkü İsa hala mucizelerini yapıyor.
خدمة يسوع كانت وما زالت، فهو الحي الذي ما زال يصنع المعجزات.
Ne büyük bir günahın ne de bir hastalığın pençesinde olmanız fark etmez. İsa için hiçbir şey zor değildir.
لربما أنت محطم بسبب الخطية أو مقيد بأصفاد العبودية، ولربما أنت تعاني من ضعف ما ومرض معين.
İzin verirseniz sizler için dua etmek isterim. Ya Rab, bu programı izleyen herkes için dua ediyorum.
هل يعثر على المسيح شيء؟
Tüm zayıflıklarına ve hastalıklarına şifa vermen için dua ediyorum.
دعني أصلي من أجلك. يا رب، أصلي من أجل كل مشاهد لهذه الحلقة، أصلي أنك تشفي من كل ضعف ومن كل مرض، تحرر من كل قيد ومن كل خطية.
Onları her türlü günahın pençesinden kurtar. Herkese şifa ver ve özgür kıl ki hepsi senin kurtarışını tadabilsin.
أصلي يا رب أنك تشفي كل إنسان وتسترد كل إنسان لمعرفة خلاصه.
Rab sizi bereketlisin. İsa Mesih adına dua ediyorum.
أصلي باسم الرب يسوع، آمين.
Amin.
على فكرة بحب أسمع منك، اتصل أو اكتب لنا.
Sizlerden haber almak bizi mutlu ediyor. Bize yazın veya bizi arayın.
الرب يباركك وإلى.
Rab hepinizi bereketlesin. Hoşça kalın.
Eşsiz Mesih.
Bir sonraki Eşsiz Mesih programında Tanrı'nın egemenliğinden bahsedeceğiz. Eşsiz Mesih. Bugünkü programımızda bizimle birlikte olduğunuz için mutluluk duyduk. Bugünkü program hakkında soru veya yorumlarınız mı var? İzlediğiniz gerçekler hakkında daha detaylı bilgiler mi almak istiyorsunuz? Veya bu programın bir D V D'sini mi almak istersiniz? Bize Eşsiz Mesih'le ilgili merak ettiğiniz her konu hakkında soru sormaktan çekinmeyin. İletişim bilgilerimiz ekranda görünmektedir.
Hristiyanlık nedir? Hristiyanlığın başlıca öğretisi şudur. İsa Mesih Tanrı'nın oğludur ve aynı zamanda insanlığın kurtarıcısıdır. İnsanlığın neden kurtarılmak zorunda olduğunu anlamak içinse en başa gitmekte fayda var. Hristiyanlığa göre tek Tanrı vardır ve başlangıçta bu Tanrı dünyayı kendi sözüyle yaratmıştır. Başlangıçta Tanrı iki adet insan yaratmıştır. Erkek olana Adem, kadın olana Havva ismini vermiştir. Onların içinde yaşadıkları bahçede istedikleri her ağaçtan yeme hakları vardı. Bir ağaç dışında, iyiliği ve kötülüğü bilme ağacı. Havva şeytan tarafından kandırılarak bu ağacın